Efendim merhaba. Yine mitolojiden bir başka hikayeyle bugün de karşınızdayım. Kadınlar Günü olması sebebiyle tabii kadınları, kadınlığı, kadının çilesini, nasıl birbirine düşürüldüğünü, yok yere savaş sebebi falan ilan edildi gibi temalarda dolaşan bir hikayeyle sizlerleyim. Şimdi Tetis diye bir tane hanım ablamız var, tamam mı? Kendisi su perisi, Nereid, mitolojideki ismiyle aşırı güzel. Herkesin burada gözü var. Bütün Olimpos tanrılarının, Zeus, Poseidon falan dahil. Ondan sonra fakat Zeus'a bir tane kehanet yapılıyor. Tamam mı? Diyorlar ki bu Tetis'in doğacak çocuğu babasından güçlü olacak. Bak Zeus hemen kafayı yiyor. Diyor ki benden güçlü olamaz. Hemen bak tanrı kompleksi devreye giriyor. <laughs> Ondan sonra erkek egosu. Diyor ki biz bunu o zaman şey yapalım. Ölümlü bir kralla mıralla evlendirelim diyorlar. Tabii Zeus kendi babasının da tahtını konumunu böyle ele geçirdiği için kendisine de yapılmasından korkuyor. İşte bunlar hep psikolojik küçükken yaşanan travmalar. Sonra nelere nelere sebep oluyor yani. Hayır madem sen bu kadar korkuyorsun kendi çocuğunun senden güçlü olmasın diye. Bütün <laughs> Olimpos'u, bütün dünyadaki kadınları niye elden geçiriyorsun? Herkes çoluğun çocuğun senin. Ha, tutsan kendini gerçek <laughs> mitoloji diye bir şey olmayacak. Neyse şekerim, bu Tetis'e bir tane düğün yapmaya karar veriyorlar. Tabii anlaşanlı gelin olarak bari yollayalım. <laughs> Ama ne düğün? Ne düğün? Yani zamanın Olimpos'un jet sosyete düğünü. Bütün magazin basını, tanrılar, tanrıçalar, herkes davetli orada. Bir tek kimi davet etmiyor Zeus? Eris. Eris kim? Nifak tanrıçası. İşte düğünü bozmasın, sabote etmesin diye. Tabii Eris bunu duyunca çok bozuluyor aşırı. Ondan sonra ben diyor adım benim nifak tanrıçası diyor. Benim diyor o düğünü sabote etmem için illa davetli olmam gerekmiyor yani diyor. Ben diyor her türlü yolumu bulurum diyor. Vallahi sonraki olayları düşününce keşke davet etselermiş Eris'i yani. Ay ne yapacaktı? İki dedikodu yapardı, iki nazarlı bakardı. Ay böyle daha mı iyi oldu sanki? Çünkü böyle düğünün en güzel anında böyle en janjanlı müthiş bir sofra var tabii. Oraya abicim bir tane altın elma atıyor bu Eris. Üstünde de altın elmanın en güzelini yazıyor. Bak bak. Ay tabii çarşı karışıyor. Eris işini biliyor tabii. Bütün tanrıçalarda onlar da tanrı kompleksi var yani. Ego yukarıda uzayda. Hepsi atlıyor ya. Ay en güzeli bana geldi bu elma. En güzel benim, en güzel benim. Bir tanesinin de aklına gelmiyor gökten durup dururken niye böyle bir elma düştü diye. Herhalde böyle düğün organizasyonun bir etkinliği falan olduğunu düşünüyorlar yani bilmiyorum. Tanrıçalar böyle tartışırken tabii mekanın sahipleri geliyor arkadaşlar. Kim onlar? Afrodit, Hera ve Athena. Onlar gelince tabii diğerleri böyle saygılar abla falan diye geri çekiliyor. Bunlar da tabii kavgaya tutuşuyor. Hayır en güzeli benim, hayır benim falan diye. En son Zeus'un karşısına çıkıyorlar. Zeus seç hangimiz en güzeliyiz diye. Tabii Zeus o papa girer mi? Pislik. Ben diyor yanlı davranırım. Seçemem. Adil davranamam yani hani bu konuda. Biz bir tane ölümlü seçeyim ben. O karar versin hangisinin en güzel olduğuna. Tabii bir tanesi karısı, öbürü kız kardeşi, öbürü kızı yani. Hakikaten çiğ çiğ yerler de. İşte Zeus da burada pislik yapıyor. O elmayı bölsene üçe. Üçünüz de en güzelisiniz benim için falan de. Yok. İlla ölümlü birinin başına dert açacaklar yani. İlla bir karıştıracaklar dinle devlet işleri. <laughs> Ay neyse, Zeus Hermes'i çağırıyor yanına arkadaşlar. Hermes de Olympus'un postacısı, İletişim Bakanı. <laughs> Git bana bir tane ölümlü kap getir diyor. Ondan sonra ama diyor şey olmasın, yaşlı olmasın, onlar kanmaz bizim oyunlarımıza diyor. Böyle genç soylu birisini kap getir, kızlar da itiraz etmesin. Köylü möylü bu ne anlar estetikten falan diye. Bak bak sınıf ayrımına bak yani. Olaylar buradan sonra karışıyor arkadaşlar. Gerizekalı Hermes seçe seçe gidip yani Truva'nın sonunu getirmesin diye dağa bırakılan <laughs> Paris'i seçiyor ya. Ya anası bunu kehanet görmüş rüyasında, ateş doğurmuş ateş. Öldürememişler, kıyamamışlar da dağa bırakmışlar. Çobanlar büyütmüş falan adamın. Sen nereden biliyorsun soylu olduğunu? Biliyorsan o kehaneti de bilmen lazım. Git onun abisi Hector'u seç, zavallı Truva Savaşı'nda da o da pisi pisine öldü ya. Bu Paris'te soylu olduğundan habersiz çobanların arasında yakışıklı çoban <laughs> diye takılıyor yani. Çok da güzel bir tane sevgilisi var, orman perisi Onione. Mutlu mesut takılıyorlar. Boğaları moğaları falan yarıştırıyor işte. Onlar da adil olduğu söyleniyor diye herhalde o kulağına gitti Hermes'in ama insan bir önünü arkasını araştırır. Yok. Ölümlülerle ilgili ne araştıracaklar? Onlar için piyonuz biz. Piyon. Gerizekalı Hermes yapıyor teklifini Paris'e. Paris de ondan daha gerizekalı olduğu için tabii ki de kabul ediyor. Onione yalvarıyor. Yalvarıyor, diyor ki bak yapma etme, bu tanrıların tanrıçaların içlerine karışılmaz. Bunda kesin bir bit yeniği vardır. Biz bir ekmek bir hırka yaşıyoruz burada boğalarımızla beraber diyor, dinletemiyor. Hermes alıyor götürüyor bunu Olimpos'a. Dikiyor tanrıçaların karşısına. Haydi bakalım yarışma başlasın. Tabii adil bir yarışma mümkün mü sizce arkadaşlar? Mümkün değil. Hepsinin ayrı ayrı rüşvetleri oluyor Paris'e. Diyor ki mesela Hera, sen eğer diyor canım benim beni seçersen ben direkt sana Asya kıtasını bağlarım. Senin otur tepe tepe kullan diyor. Aa, ne ala memleket. Athena diyor ki ben sana diyor bak sonsuz başarı, akıl ve savaşlarda yenilmezlik veririm diyor. En son Afrodit geliyor bunun yanına tabii ki güzelliğiyle böyle. Diyor ki canım benim ben sana diyor dünyanın en güzel kadını Helen'i veririm diyor. Peki Paris ne yapıyor? Kim seçiyor? Düşünüyor, düşünüyor. Afrodit'i seçiyor. Gerizekalı. Ya sen pislik Paris, madem şan şöhret peşinde değilsin, diğer seçenekleri eledin Athena ve Hera'nın sana verdiği. Neden ilk etapta yarışmayı kabul ettin şanım tanrı katına çıksın diye? Ya senin ne güzel ayrıca orman perisi sevgilin var mis gibi Onione. Ne hala uçkurunun peşinde dünyanın en güzel kadınına bakayım falan diyorsun ya. Sonra da savaşlar kadınlar yüzünden oldu. Zaten bir kadının aşkı mal gibi alınıp satılır mı ya? İddia kuponu gibi ortaya koydular. Asya kıtasıyla bir tutuluyor yani. Hayret bir şey ama tabii Afrodit'in altında Eros var oğlu. Attıracak okları pezevenge aşık edecekler birbirlerine. Ama Helen herhangi biri değil ki. Kim Helen? Aka kralının karısı. Ve başına gelmedik şey kalmamış güzelliğinden ötürü doğduğundan beri. O kimin kızı ayrıca Helen? Zeus'un. Zeus da bir şeyine sahip çıkamadığı için kuğu kılığına girip şey yapıyor. Kız kuğu gibi güzel oluyor. Ne çileler çekiyor zaten o zamana kadar. Helen'i zaten küçüklüğünden beri bir o kaçırmış bir bu kaçırmış işte. En son bu Isparta kralı Akalıların elinde kalmış kızcağız. Bu Akalılar da aslında Truva'yı çok ele geçirmek istiyor, tamam mı? Ay bir şey olsa da fırsat ayağımıza gelse diyorlar. İşte bu gerizekalı Paris Helen'i kaçırınca fırsat ayaklarına gelmiş oluyor. Afrodit bunların çünkü arasını yapmak için ilan ediyor ki bu soyludur, Truva kralının oğludur. Partiler, şölenler düzenleniyor ailesi. Vay bu ölmedi falan diye vicdan azabıyla bu sefer kabul ediyorlar oğullarını tekrardan. Ondan sonra o partilerden birinde Aka Sarayı'nda tanıştırıyorlar Helen'le şeyi. Tabii tanıştırma ne? Eros geliyor okları vurduruyor. Aşık olsunlar diye birbirlerine.
Onlar da oluyorlar tabii. Yakışıklı bir de şey Paris. Pislik. Paris Helen'i kaçırınca peki ne oluyor? Akalılar durur mu? Onlar da yapıştırıyor işte Truva Savaşı'nı. 10 yıl sürmüş. 10 yıl. Ne Hektorlar öldü, ne Aşiller topuklarına sıkıldı. Bu Aşil de kimin oğlu biliyor musunuz? Bu su perisi Tetis'in düğün sahibi vardı ya, onun oğlu. Ya o artık nasıl bir nifaksa dönüp dolaşıp oğlunun ölümüne sebep oluyor yani. Peki o Eris'i düğüne davet etmeyen kim? Zeus. O anası işte Tetis bunu zamanında ölümsüz olsun diye şeye sokuyor, Styx nehrine. İşte topuğundan tutuyor da yani o da neyse yani maşayla sok çıkart yani arkadaşım, tamam senin Styx nehrine elini sokmaman lazım da yani maşa da mı giremeyecek ya? Hristiyanlıktaki gibi boğ çocuğu çıkartıverin. Aşil de ayrıca gerizekalı. Yani sen o kadar sipariş vermiş anasına savaşta kalkanlar bilmem neler büyülü. Topuğuna da versene sipariş. <laughs> Allah Allah, oraya bir demir memir bağla yani. Yok sonra olsun sana Aşil tendonu gelsin sana topuğuna sıkarım terimi ki oradan geliyor arkadaşlar. Kendisini Hector'u öldürdüğü için ayrıca kılım yani ama işte Truva filminde en son Brad Pitt oynadığı için çok da kızamıyorum. Bu eşek gibi savaşçı Aşil'i de asla Paris öldürmüş olamaz arkadaşlar. Zaten diyorlar ki Apollon işte okunu attı. Onun yerine de kişi buna kaldı. Paris'in üstüne kaldı falan diyorlar. Anca o topuğundan hani vurabilir falan diye. Mümkün değil. Bu sünepe savaş meydanında bile zaten doğru düzgün savaşmamış ki. Abisi Hector oğlan olmuş yani Aşil'in karşısına falan hep o çıkmış. Ne oldu sonra peki? Herkül geldi seni işte Hera'nın zehirli kanını okuyla vurdu gitti, geberdin gittin. Sünepe Paris. Alacaktın işte Athena'dan savaşlarda yenilmezliği ya da Asya kıtasında oturacaktın. Bütün bunların hiçbirisi ne olacaktı? Yaşanmayacaktı. Sonuçta her savaşta olduğu gibi arkadaşlar Truva Savaşı da bir kadın yüzünden değil, basiretsiz adamlar ve onların hırsları yüzünden çıkmış bir savaş. Yani Akalılar Truva'yı niye ele geçirmek istiyor? Helen'i bahane olarak kullanıyorlar. Ayrıca yine basiretsiz Zeus zamanında Eris'i davet etseydi düğüne bunlar yaşanmayacaktı. Elmayı üçe bölse yine bunlar yaşanmayacaktı. Ayrıca Paris oturup kendi aşkı Onione'yi seçseydi evinde yine bunlar yaşanmayacaktı. Gördüğünüz gibi güzellik yarışmaları sadece kadınların arasında nifak tohumları ekmek için çıkartılmış bir formattır arkadaşlar. Bu eril zihniyetin oyunlarına gelmeyelim. Tanrıçaların egolarına yükselmeyelim. İç güzelliğimizle birbirimizle paylaşalım. Dış güzelliğimizle birbirimizi yarıştırmayalım diyorum. Ayrıca zaten bütün bunlar yaşanmasın diye biliyorsunuz masalların sonunda gökten 3 elma düşüyor. Allah razı olsun, o yanlışı da düzeltmelerine çok sevindim yani. Kadınlar günümüz kutlu olsun. Hoşça kalın.